Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bozkurt'un hesabındayım. Evet. Bu arada oyunumuz çıkmıştır. Bu oyunda bu videoda bunu göstereceğim. Bu arada ekranda tuşlar olduğu için özür dilerim. BlueStacks ad Ha. Ha. Seren değil. Create. Gördüğünüz gibi Bozkurt'un hesabı. Bozkurt. Kendimi bulacağım şimdi. Evet ben. Bozkurt'un kaç Robux'u varmış? Hiç Robux'u yok mu? Bozkurt'ta bir Robux alsam mı ya? kırk Robux alsam mı? <laughs> Belki Bozkurt'ta videodan sonra Robux alabilirim. Ama belki. Gördüğünüz gibi Bozkurt'un hesabındayım şu an. Bakalım Fly çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neyse. Bu arada burada kontroller falan daha garip. Mouse'un sağ kliğiyle değil de sol kliğiyle şey yapıyorum. Ekranın duruş yönünü değiştirebiliyorum. Oyuna ileride daha çok şey getireceğiz biz. Neyse. Bu videoda kısa olsun o zaman. Kısa ama öz bir video. Zaten Bozkurt'un hesabına girmeye çalışıyoruz şu an. O yüzden arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.